Selam, Şubat ayı bitenler videosuna hoş geldiniz. Aslında bu videoyu dün çekecektim. Project Pan videosunu çektikten sonra. Ama bir şeyler oldu, bir türlü çekemedim falan. Neyse, böyle göz dolduran gayet kalabalık bir bitenler şeyimiz var. Kalabalığımız diyeyim tekrar. Ben bunları şöyle, çok gürültü yaptım galiba. Kenara çekiyorum. Tek tek anlatmaya başlıyorum. Bu Project Pan'de de olan Flormar'ın Lip Oil'i gayet başarılı, gayet güzel. Artık üretilmiyor ama benim elimde tonlarca var bundan. Tonlarca dedim, 15 tane falan. <laughs> Ama çok tabii ki yani. Kullandığım zaman bir ayda bir tanesi biten bir ürün. Çok başarılı, seviyorum ama kalıcı değil maalesef. Yapacak bir şey yok. Hemen kenara ayırıyorum. Diğer ürünümle devam ediyorum. Bu da yine projede olan Night Repair Serum. Bunu çok severek kullandım. Yani bazen gündüz de kullandım. Çok başarılı buluyorum. Tekrar tekrar bittikçe alıyorum. Stoklarımda da hala var. Ben şu kağıt maskeleri buradan çıkarıp en büyük kalabalık onlar yapıyor. Bunları anlatmam. Şu rice pirinç maskesini seviyorum. Bu güzel. Nemlendiriyor ama yıkayınca bir şey kalmıyor. Tabii ki normal olarak. Ve gramajı çok yüksek olduğu için sonra bacaklarımı kullanıyorum. Bu da güzeldi, pürüzsüzleştirdi. Bunu iki kere de bitirdim. Bayağı başarılı, bereketli bir ürünmüş. Ve sevdim, pürüzsüzleştirdi cildimi. Bu da Skin Master'ın Anti-Aging kremi. Yani keşke bu kadarcık bir ürünle anti-age olsak ama maalesef öyle bir şansımız yok. Ama güzel de iyi nemlendirdi. İki seferde bitirdim. Daha da giderdi yani. Bayağı bereketliydi. Bu da Watsons'ın kendi markasının burun bandı. Güzeldi yani. <clears throat> Burun bantları ile ilgili çeşitli şeylerim var, şüphelerim var. Daha mı iyi, daha mı kötü yapıyor. Bunu Rossmann'dan aldığım bir gözlük temizleme mendili. Bundan çantama sürekli atıyorum. İşte evde de sürekli kullanıyorum falan filan. Gözlüğe zarar veriyor diyor gözlükçüler. Ama ya bu marka özelinde konuşmuyorum. Bu tarz ürünler gözlüğe zarar veriyor diyorlar ama yani ben bir zararını görmedim. Kullanmaya devam ediyorum. Farmasi'nin şu hanım eli sabunu. Güzel, kokusu falan çok güzel. Bitirdim. Duşta sabun kullanmayı daha çok seviyorum. Bitirdim. Bayağı kokusu kalıcı değil tabii ki ama güzel işte. Şunların üçünü birlikte anlatayım diye düşünüyorum. Bu projedeydi. Severek tekrar tekrar aldığım bir oje. Bir ayda nasıl 3 tane oje bitirdim diyebilirsiniz. Ama tabii ki bir ayda bitirmedim. Bu mesela dibi vardı zaten. Bunu bir ayda bitirmiş olabilirim ama bunu baz olarak da kullandım.
Fakat şunu hiç sürmedim tırnağıma. Yani siyah oje kullanmıyorum. Niye siyah oje almışım bilmiyorum. Bunu evde dolabın üstü soyuluyordu. Bunun da orayı boyadım. <laughs> Ve böylece ojenin dibini görmüş oldum. Bu da bu şekilde bitti. Sonra yine ikili ikili aynı kategoriden olanları göstereyim daha rahat olsun diye. Şöyle iki tane maskara var. Yine tabii ki bir ay içinde iki tane maskara bitirmedim ama şöyle oldu. Bu yazın ortasından beri falan açıktı. Waterproof bir maskara. Waterproof'ları genelde alt kirpiklerime sürüyorum. Bir de işte daha özel günlerde ve daha kalıcı olmasını istediğim zamanlarda her zaman bir waterproof maskara açık. Şu anda da yine galiba yine bundan var. Açık bir tane waterproof'um var. Seviyorum yani bunu. Bunun normalini de seviyorum. Bunu da çok seviyorum falan. Şu Golden Rose'un Smoky Lashes diye bir tane maskarası yap. Güzel bir maskara aslında ama boyamadım. Bunu açalı çok olmadı açıkçası. Boyamayı bıraktı bir anda. Yani o yüzden ona çok da üstüne düşmeden veda ediyorum. Ama şey yapmamış oldum. Bakın makyaj diye ayırmamış oldum. Çok karman çorman gitmiş gibi oldu ama neyse, bir şey olmaz. Essence'in Long Lasting Eye Pencil'ı Berry Fantastic diyor. Yani bunu ilk başta sevmiyordum. O yüzden projeye koymuştum. Unutup kullanmaya başlayınca sevdim. <laughs> Bir şekilde sevdim yani. Belki şimdi değil ama belki daha sonra tekrar alırım. Şurada Emily'nin 101 numarası klasik siyah göz kalemi. Hızlıca sürüp çıkmak için müthiş. Bazı insanlar kalıcı değil diyor. Bence de çok kalıcı değil ama çok yumuşak. Sürümü falan çok kolay. O yüzden ben seviyorum yani bunu. Emily'yi. <clears throat> Diğerleri kadar kalıcı olmasa da güzel. Evet, tamam. Wet n Wild'ın şu adı nerede yazıyor? Ha, Willow E712 numaralı dudak kalemi. Bu dudak kalemi her ruju mükemmel gösteren bir renk. Benim dudağım için söylüyorum. Yani ben buğday tenliyim ve benim için nude ruj bulmak çok zor mesela. Bu kullandığım bütün nude rujları güzel hale getiren çok başarılı bir dudak kalemi. Kalıcı, bir de ruj gittikten sonra en kötü hani bu renk kalmış oluyor dudakta. O da çok güzel gösteriyor açıkçası. Mesela bu rujla, bu Farmasi'nin bir ruju, bu da projede, her şey de projedeyim. Projeye koyduğum her şeyi takır takır bitiriyorum. O yüzden Project Pan yapmayı seviyorum. Bu rujun altına sürüyorum. Daha açık renkte ya da daha koyu renkte bir şeylerin altına sürüyorum falan filan. Bu da bayağıdır elimdeydi, bitti. Kaç aydır kullanıyormuşum? 4-5 ayda bitirmişim. Bir ruju da 5 ayda bitirmişim. Ama tabii ki her zaman o rengi kullanmıyorum. Şu da Golden Rose'un Color Sensation Perfect Shine Şeffaf Gloss'u. Ama ben bunu Bir yere kadar kullanmıştım da tamamını bu ay bitirmedim. Şöyle oldu. Daha şöyle bir gloss'um vardı. İyi ki yanıma getirmişim. Bu gloss çok simliydi. Çok simliydi. Ben bunun içindeki şeffafı bunun içine aktararak burayı seyrelttim ve çok sevdiğim bir gloss haline geldi bu. Böyle daha rahat kullanacağımı düşünüyorum. Bunu da o şekilde feda etmiş olduk ama sonuçta boşa harcamamış olduk. İyi bir amaç için kullanmış olduk yani. Bu arada böyle çok simli başka rujlarım olursa yine şeffaf glossla seyreltirim diye düşünerek hatta bir takım şimdi düşününce gereksiz gelen alışverişler yapmış olabilirim. Biraz sonra onlara da bakacağız. Agarta'nın argan kremi çantamdaydı. Böyle seviyorum böyle küçük şeyleri, kremleri çantada hemen çok pratik oluyor, nemlendiriyor. Şu da Yves Rocher'in Elixir bir şey bir şey tırnak kenarı. Ben bu şişeyi atmayacağım. Bunun içine başka yağ koyacağım. Tırnak kenarlarımı nemlendirmeye bununla devam edeceğim. Çok güzeldi yani. <clears throat> Ama ne kadar gerekli bilmiyorum. Bu Siberian Wellness diye okunuyor herhalde. Yani satan kişi öyle okumuştu. Şöyle bir Raspberry Verbena. Bu marka bir Rus markası. Çok başarılı ürünleri. Tek bir handikapı var. Doğal ürünlerden yapıldığı için kullanma tarihleri çabuk geçiyor. Alayım, stoklayayım sonsuza kadar. Hani yetecek kadar ürün stoklayayım diye bir şey yok. Taze almanız lazım. Güncel almanız lazım. Kokusu çok güzeldi. Bir de bunun pirinçlisi var. Onun kokusu bunun kadar iyi değil. Bu çok tatlı kokuyor. Bunu da yine işte sağda solda kullanarak bitirdim. Başarılı. Peki bu ne diyecek olursanız, bu da fırçamı galiba biraz fazla sıcak suda yıkamışım ve koptu. Sonra şurayı ısıtarak şey yapmaya çalıştım ama olmadı maalesef. Böyle küçük kullanayım dedi. Ama fırçaları şeyleri de gitmiş. Bak böyle tel tel dökülüyor. Bunlar da gitmiş. O yüzden bu artık bir çöp, bir biten diyorum ve konunun bitenler kısmını bu şekilde kapatıyorum. Peki şimdi sırada ne var? Hemen. Daha önceki videoda da açık söylemiştim. No buy yapmaya çalışıyorum. Ama tamamen hiçbir şey almayacağım demek bende işe yaramadığı için bitirdiğim her 3 ürün için bir ürün alma hakkı verdim kendime. Ve öyle de yaptım. Hakkımı sonuna kadar kullandım. Belli ki biraz gereksiz kullanmışım. Bunların hepsini buraya diziyorum. Şöyle 25 tane ürün bitirmişim. Kağıt, maske ve testerlarla birlikte toplam bu ay. Geçen aydan da 10 tane devir kalmış. Almamışım. Geçen ay 3 şey almıştım. Toplamda 35.
ürün hakkım var. Yani 3'te 1'i kadar demek istiyorum. 3'e böl. Neden söyleyemedim ki bunu? Neyse, ben kaç ürün almışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ürün almışım. Yani 27. Yine iyi. Yine ekside değilim. Ama böyle giderse belli bir noktadan sonra eksiye düşeceğim. Çok açık. Böyle çok gözüküyor ama çok değil mi? Neyse. <laughs> Başlıyorum. Şu Be Beauty'nin miseler makyaj temizleme suyu 740 ml. Ben bunu alır almaz kullandım ve beni aşırı şaşırttı. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ben tonik olarak böyle tonik gibi kullanırım diye almıştım. Ama gerçekten bütün makyajımı temizledi. Bir pamuğu bütün makyajımı temizledi. Beni inanılmaz şaşırttı. Ve böyle hassasiyet yaratmadı. Bende en azından hassasiyet olmadı. Yağlı bir his bırakmadı. Kuru hassas ciltler için diyor. Bu gerçekten bittikçe alacağım bir ürün oldu. Şöyle bu ay aldığım ürünlerden birincisi bu. Gratis'te şöyle bir marka gördüm. Bu tonikmiş. Bu da serum diyor. Kullanmadım. Daha ne olduğunu bilmiyorum ama mesela şu biraz fazla jel kıvamında geldi bana. Hiç kullanmadım, hiç denemedim. İlk kez de gördüm böyle bir markayı. Şu ikisini almış oldum. Gratis'ten de Like'ın. Daha önce bunun böyle bir allığı vardı. Ondan almıştım, kullanmıştım. Biraz yayılması zordu. Fakat gittiğim seferde gördüm. Şöyle Like'ın bir bronzer gibi bir şeyini çıkarmışlar. Bunun dağılması falan, rengi çok güzel. Kalıcılığı nedir bilmiyorum. Ama sevdim. Mantıklı olmuş. Yani allıktan daha başarılı yapı olarak. Bakalım kalıcılığı nasıl olacak. Bir de kasa kenarında hepimizi ürün almak ister misiniz falan. Bana öyle bir şey demelerine gerek kalmadı. Ben zaten atlayıp aldım çünkü. Mesela bundan daha önce almıştım. Birkaç kere kullanmıştım. Bu ürünleri bitirmek çok zor. Yani küçücük gözüküyor ama çok zor. Şu bronz daha açıktı sanki. Bu da daha pembeydi. Daha somona kaymış. Bu da daha açıktı. Yapısı değişti mi bilmiyorum ama renklerde değişiklik var. Eve geldiğimde de baktım zaten. Evet, daha öncekinden farklı gözüküyor. İnşallah yapısı değişmemiştir. Çünkü ben bunu mesela bronzer kısmını kontrol olarak kullanmayı çok seviyorum. Renkleri değişmiş. Allık kısmını beğendim. Ve gereksiz bu şekilde almış oldum. Hemen şunu söyleyeyim. Bu arada şunu da açmaya çalışayım. Yani hani seyrettim dedim ya az önce, Golden Rose'un şeffaf bir tane gloss'unu kullanmıştım. Sanki evde hiç şeffaf gloss yokmuşçasına koştura koştura gittim. Eve Shop'tan bir de nasıl olsa kullanmayacağım Hani başka bir amaca hizmet edecek diye. Şu üçünü aldım. Bunu beğendim. Bunları kullanmadım. Ya şeffaf gloss. İnşallah böyle sıvı sıvı değildir. Yapış yapış mıdır bilmiyorum. Bu bir tık yapış yapış ama diğerleri de öyledir büyük ihtimalle. Ne olacaktı yani. Neyse, bu üçünü almış oldum. Daha fazla uzatıp kendimi utandırmak ya da pişman etmek istemiyorum. Derken farmasiden şöyle bir palet aldım. Ne derler? Kontür paleti. Ben de buna benzer bir ürün vardı zaten ama burası allık, burası da highlighter. Ben highlighter istemiyorum. Dışarı çıkarken ve pudrası olan, bronzer'ı olan ve aynası iyi olan bir şey, küçük bir şey arıyordum. Bunda görüntüsü falan çok şık geldi. Yeni çıkmış herhalde bu, bilmiyorum. Neyse. Ve bunu almış oldum. Böylece 25 ürün bitirip 9 ürün satın almış oldum. 8 ürün de önümüzdeki aya devretti. Devretti diye ama daha önce söylemiştim yani, bu baktım böyle hep devirli devirli gidiyor. Haziran gibi falan, yani senenin ortasında 3 tane de bir yerine 5 tane de 1'e çevirebiliriz. Duruma bakacağız yani, şimdilik bilmiyorum. Bitenlerim bu kadardı. Satın aldıklarım bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ben çekmeyi seviyorum. Project Pan'de bitenlerde çekmeyi seviyorum. Hatta tam emin değilim ama belki önümüzdeki zamanlarda kitaplarla ilgili de neler okudum, neler okuyacağım, hangisini sevdim, hangisini sevmedim şeklinde bir video çekebilirim. Emin değilim. Bakalım, düşünüyorum, üstüne düşüneceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.